Garfield! Yemek zamanı! <laughs> e yeter de. Yetmez John. Benim peynire göm. Burada hayat neredeyse mükemmel. Ben John ve gönüllü asistanım Odi. Hayatınız rüya gibi. Tembel. Okay, you know... İğneleyici. Bize büyük tartı lazım bunu bütün ofise duyurmak zorunda mıydı? <laughs> Ve her zaman aç. <laughs> Bu ana kadar hayatım mükemmel bir sufleydi. Hiç bilemediğim şeyse şey ise her şeyin yerli bir olmak üzere olduğuydu. O da yine rüya görüyorum bana bir tokat at. <laughs> Yok hala görüyorum. Psst. sizi kurtarmak için buradayım. Hadi ufaklık. Bu Vic benim babam. Mayıs'ta. Beni dinle. Bazı kötü kedilere bulaştım ve yardımına ihtiyacım var. Seni yıllardır görmüyorum. Dakika bir gol bir suç patlandım. Bir trenden atladın mı hiç? Ben hiç atlamadım. Ev kedisinin... <laughs> ay lütfen yapma. Çok sıcak. Yandım ya. Sokak <laughs> macerası. <laughs> Ufaklığa. Hadi hadi, gidip babamı kurtarmalıyız. Bırak onları hemen! Hayır! Oh, Çeyler. En sevdiğim 26 peynirden biri. Garfield! Eğer dönmezsen, herkese hikayemi anlatacağım. Yardım edeyim var. Olmaz. Öyle böyle öğrenecek. 31 Mayıs'ta sadece sinemalarda.